Selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direkt sorumu soruyorum. Yorumlarda da muhakkak hepinize cevap vereceğim. Birazdan göstereceğim birkaç kurt var ekranda. Bunlar bu tarzdaki köpekler. Ekranda görmüş olduğunuz oğlum Rex boğabilir mi? Sizler yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de hepsine cevap vereceğim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Beğenilerde düşüş var. Şöyle ilk başta bir maket kurda yaklaşan bir Anadolu aslanı görüyoruz. Anadolu'da 3 aşağı 5 yukarıda boy farkları hepsi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de yorumlarda bir ardından belirtebilirsiniz. Tabi bu maket kurt olduğu için çok sağlıklı, büyük değil. Ancak kışın birebir şahit olduğum bir olay gösteriyorum size. Aç kalan bu kurt kış ortasında bir tane köpeğe saldırıyor. Yaşlı bir köpek olduğunu biliyor. Köpekle boğuşuyor. Daha sonra da köpek birkaç gün sonra bu kurdun ölüsünü köy merkezine getiriyor sürükleyerek. Köpek bu arkadaşlar. Yani canlı şahit olduğumuz, gözümüzle gördüğümüz köyümüzde gerçekleşmiş bir olay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kışın biliyorsunuz kurtların veya tilkilerin kürkleri olduğu için kalınlıkları, boy oranları büyür ve yazın bu oranlar küçülür. Şu an ekrandaki görmüş olduğunuz tilkiye birazdan bir kurt saldıracak. Kurt ile tilki arasındaki boy farkını da görmüş olacağız. Su kaynaklarına sık sık gelirler. Bu da bir foto kapan görüntümüz. Çok da kaliteli, güzel bir görüntü. Şu an tilki fark etti. Kurt geldi. Oldukça çevik. Devam ediyoruz. Çok iri bir kurt olduğu için bunu paylaşıyorum arkadaşlar ve birazdan göreceğiniz bütün kurtlarda ortak bir özellik var. Hepsi insandan korkmuyor, tedirgin olmuyorlar. Bu kurdun yapmış olduğu şeyi birazdan fark edeceksiniz. Koyun sürüsüne yaklaşmış. Koyunların merak dolu bakışları. Koyunlar onun köpek olmadığını gayet iyi biliyor. Kurt da sürüde köpek olmadığını çok iyi bildiği için bu kadar yaklaşmış. Ama yine de insandan korkuyor, tedirgin oluyor ve kaçmaya devam ediyor. Doğru bir davranış. Burada ayağı sakat bir kurda bakıyoruz ancak yine de çok sağlıklı. Devam ediyoruz. Bunu da iri bir kurt olduğu için paylaşıyorum. Yine söylediğim gibi arkadaşlar artık çoğu kurt rehabilitasyon merkezlerinde, yani öksüz ve yetim kurtlar insan elinde büyütülüp tekrardan doğayla buluşturuluyor. İnsan elinde büyüdüğü için de insandan aşırı tedirgin olmuyorlar. Şu an muhtemelen insanı görmedi. Çok rahat davranıyor ve yiyeceğini arıyor. Birazdan insanın kokusunu alacak.
Evet, istemediği bir kokuyu aldı şu an. Sadece çevresini kolaçan ediyor. Ancak onun radarına giren birçok koku var. Çünkü arka tarafta da bir köy var. Şu an bakın, dikkat edin tavırlarına. Kokuyu aldı. Daha güvenli bir bölgeye gidiyor. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Beğeni sayılarımızda da ciddi bir düşüş var. Bu kurt beyaz, muhtemelen açık gri. Ancak Türkiye'de beyaz kurt olabilir mi? Veya bu köpek mi, kurt mu? Ben kurt olduğuna son derece eminim. Ancak köpek diye tartışmada çıkabilir. O yüzden sizlere soruyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Devam ediyoruz. İri bir kurt olduğu için kısa bir görüntü hemen paylaşıyorum sizlerle. Yerden çok yüksek. Köye kadar da inmiş cesaretli. Yine insanların karşısına çıkan ufak bir kurt sürüsü. Devam ediyoruz. Yine bir şehir merkezine inen cesaretli bir kurda bakacağız. Gölgesi çok ihtişamlı, filmlerden sıçramış gibi bir poz verecek birazdan. Girişleri çıkışları gayet iyi biliyor. Kış aylarında biliyorsunuz kurtların açlıkları tavan yaptığı için bulabildikleri her şeye rahat bir şekilde saldırabiliyorlar. Şimdi biraz daha net görüntüye girecek. Evet. Gölgesi çok ihtişamlı. Tekrardan geldiği yoldan gidiyor. Yine köy merkezine kadar inmiş bir kurda bakıyoruz. Bunu da çok yüksek olduğu için ön bacaklarına bakın. Gayet yüksek ve kendisi de kaslı bir vücuda sahip. Birazdan daha yakından şahit olacağız vücudunun kaslı ve atik olduğuna. Şu an kaçıyor. Ancak zannedildiği kadar, anlatıldığı kadar da tedirgin değiller. Artık insandan kurtlar kolay kolay korkmuyor, kaçmıyor. Bu durumlarda dikkatli olmanız lazım kış aylarında özellikle. Ve onu kışkırtacak sesler çıkartmamanız lazım. Gerçekten sağlıklı. Bir köye inmiş kurt sürüsüne bakıyoruz şu an. Yakından bakıyoruz arkadaşlar. Arkada bir tane nöbetçi. İki kurt önden gidiyor. Biliyorsunuz kanalımızda genelde bu tarz videoları çok paylaşıyoruz. Bir nöbetçi arkada bekler. Birkaç kurt önden köpeğe saldırır. Bunun devamında bir başka videoda paylaşmıştım. Bir köpeğe saldırıyorlardı zaten.
Devam ediyoruz arkadaşlar hız kesmeden. Kısa görüntülerle çok iri ancak yorgun kalmış bir kurt. Özellikle kurtların ön bacağı çok yüksek olduğundan hızlı koşabiliyorlar. Birden fazla kurt var burada. Kışın birlik onlar için güç getiriyor. Bulabildikleri her şeye saldırıyorlar. Bu sürünün beslenmesi gayet iyi ancak yorgun düşmüşler, uzun bir yol yürüyorlar muhtemelen. Meraklı bakışlar insana. Bakışlar her yerde mevsim değişse de aynı arkadaşlar. İnsanı menüde bir yiyecek olarak görüyorlar mı acaba? Çok merak ediyorum. Bu zamana kadar Türkiye'de çok fazla insanlara saldırı olmamış. Yine kışın çekilmiş bir kurt görüntüsü. Arkadakinin ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Çok da kalın. İri kurtlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sürpriz görüntümüz de bu şekilde. Yazın her yerde bu şekilde kurt yavrularıyla karşılaşabilirsiniz. Onlar insandan ürkmeyi çok bilmezler.